Değerli dostlar, Ozan Telli o kadar güzel bir şiir okudu ki, daha doğrusu şiirlerini o kadar güzel okudu ki, ben nasıl okuyacağım diye kendi kendime merak etmeye başladım. Çok güzeldir, akan bir su gibi, çağlayan bir su gibi şiirleri akıp gitti. <clears throat> Nevruz Uğur'a teşekkür ediyoruz. Nevruz Uğur'un adının Nevruz olmasına da ben karşıyım. Onun adı Nevroz'dur. Yeni gündür. Aşk demişti yaşamın bütün ustaları. Aşk ile sevmek bir güzelliği ve dövüşebilmek bu güzellik uğruna. İşte saçlarına gülen toprak ve ilkbahar. Sen misin seni sevdiğim o kavga? Sen o kavganın güzelliği misin yoksa? Bitmedi daha. Sürüyor o kavga. Ve sürecek yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. Diyerek ben şiire başladım. Bu bir konuşma, bir giriş diyelim. İki düğme aralığından giren güneş, çılgın bir pembe alır başını giderim en mavi, en durgun, en dalgalı sulara. Yağmurla silinirken pembeler, hüzün kanatlı kuşlar düşer akşamlara. Geceyi sen mi yarattın be canım? Saçların pusu kurar sabahlara. Yeter olsun bu uykusuzluk penceresi, bu suda sandal, sandalda güneş serpintisi yeter. Gözlerin yüklü gemiler geçiyor uykularımdan, hepsi türkülerle ıslak, dolunaylarla ışıl ışıl, adını çiziyorlar suların üstüne. Bir türlü bitiremiyorum bu şiiri, sevişen bir pembeyle susuyorum. Masmavi bir deniz, masmavi deniz kaplı bir yorgan altında ve en güzel yerinde senin başımı koyup sulara uyumak istiyorum. Bir de bir şiir daha okumak istiyorum. Biz demin Urartulardan söz etti Ozan Telli. Yalnızca Urartular Hititler miydi? Elamlılar, Akatlar mıydı? Babiller, Etiller miydi? Biz bir halkların deniz oluşturduğu yerdeyiz. Bütün halklar nehirlerinin bir denizde birleştiği bir yerdeyiz. Anadolu'dayız. Anadolu'da, Anadolu'da türküler, Anadolu'da türküler nedense hep acıları aşmak için yakılmıştır. Şöyle bir bakıyoruz da, Yemen'de Ölen insanların acıları, orada ölen insanların adına yakılmış türkülerle aşılmıştır. Seferberlik acıları, seferberlik türküleriyle aşılmıştır. Çanakkale savaşlarının acıları, Çanakkale türküleriyle aşılmıştır. Çanakkale içinde vurdular beni, ölmeden mezara koydular beni diyor ya. Büyük usta Ruhi Su. O yüzden ben türküleri hep bir silah olarak gördüm. Hem de acılara karşı bir silah olarak. O yüzden okuyacağım şiirin adı da Acılara Karşı. İyi ki silahlanmışız acılara karşı, türküsüz çıkmamışız yollara. Ekmekten, gömlekten önce aşk ve sevinç doldurmuşuz koynumuza. İyi ki koparmamışız çiçekleri, sevgiyi öfkesiz takmışız yakamıza. Hani ağlamasın diye başaklar, yüreğimizi biçerek çıktık tarlalardan. Şimdi yürümek zamanıdır dedik, yepyeni sonsuzluklara, yepyeni güzelliklere doğru. Meğer ne çok düşmanı varmış güzelliklerin. Öyle uzak, öyle uzak ki sabahlar, ne hayalden geliyor sesi ne düşten. Bir demet çaresizlik olmuş her sabah, intihar karşılığı toplanıyor güneşten. Ey acılara tat veren güzellik, yüreğimize hoş geldin. Geldin de çiçekli dallara döndürdün öfkemizi. Artık ister dolu yağsın, isterse kar, biz ki bildikten sonra sevmeyi, bütün sabahlar acı renginde olsa ne çıkar? Teşekkür ederim.